Merhabalar, ben Medaim Yanık, psikiyatristim. 25 yıldır danışanlarımın travmatik öykülerini dinliyorum. 25 yılın sonunda bu dinlediğim öyküleri başkalarıyla da paylaşmak istedim. Sonunda çocuk yetiştirirken travmatik yanlışlar geliştiren doğrular adında bir kitap yazdım. Bu kitap öykülerden oluşuyor. Bugün size bu dinlediğim öykülerden bir tanesini paylaşacağım. Öykümüz bir çocuğun yalnız kalması hakkında. Eğer çocuklar yalnız kalırlarsa zihinleri bölünebilir, ruhsal dünyalarında hasar olabilir. Bakın size bir örnek okuyayım. İki ablam vardı. Küçüğüyle aramızda 5 yaş fark vardı. Ablamlar kendi dünyalarındaydı, benimle ilgilenmezlerdi. Bir şey istesem çek git karşımızdan derlerdi. Sevilmediğimi düşünürdüm. Ben de kendimi tavan arasına gittim. Orada bebeklerimle oynamaya başladım. Kendi zihnimde arkadaşlar oluşturdum. Yalnız kalmış bir küçük bir kız yalnızlığını kendi dünyasında gidermenin yolunu aramış. Yalnızlığına sığınmış, zihninde bir dünya yaratmış. Zihninde madem ki onunla kimse konuşmuyor, o da zihnindeki kişilerle konuşmaya başlamış. Buraya kadar sanki her şey normalmiş gibi görünüyor. Fakat problem şurada. Bu genç kız, bu küçük kız büyüdükçe zihnindeki kişi de büyümeye başlamış. Genç kızken zihninde kendisiyle konuşan sesler duymaya başlamış. Hatta bu sesler zamanla onun yerine geçmeye çalışmış. Böylece gündelik hayatta ders dinlerken kafasında kendisiyle konuşan sesler duyan bir kişiye dönüşmüş. Açık ve net tavsiyem şudur. Çocuklar yalnız bırakılmaya gelmez. Çocuklar sosyal yaratıklardır. Anneleriyle, babalarıyla, kardeşleriyle, diğer çocuklarla sosyal ortamlarda sosyal bağlar kurmalı, oyun içinde olmalı, başka insanlarla ilişki içinde olmalıdır. Yalnızlık çocuk için zehirleyicidir. Zaman zaman çocuklar yalnız başına bir takım aktiviteler yapar. Bunda bir sakınca yok. Ama çocuk uzun süre tek başına kalıyorsa, diğer çocuklarla, diğer kişilerle ilgisiz gibi görünüyorsa, sanki kendi dünyasında bir dünya yaratmış iç dünyasında ve ona yetiyorsa, dış dünyaya ilgisizse, mutlaka burada bir sorun olduğunu düşünün. Çocuğu mutlaka sosyalleştirin, başkalarıyla bağ kurması için yardımcı olun.